Merhaba çocuklar, sekizinci sınıf Türkçe dersi, ben öğretmeniniz Şengül Şahko Hoca. Bugün sizlere adıllar, yani diğer bir ismiyle zamirler konusunu işleyeceğim. Zamirlerin ne olduğunu görmeden önce ilk defa nasıl ayrıldıklarına bir bakalım. Yani zamirler iki çeşit varmış. Birincisi sözcük durumunda zamirler, ikincisi de ek durumundaki zamirler. Sözcük durumundaki zamirler dörde ayrılıyor. Birincisi kişi zamiri, ikincisi işaret zamiri, üçüncüsü belgisiz zamir ve dördüncüsü de soru zamiri. Ek durumundaki zamirlere bir bakalım. Birincisi ilgi zamiri, ikincisi de iyelik zamiri. Sözcük durumundaki zamirler. Bunlar hangileridir? Birincisi kişi zamiriydi. Ama kişi zamirini anlatmadan önce bu zamirlerin, yani diğer bir ismiyle adılların ne olduğunu bir görelim mi? Yani şöyle bir hatırlayalım, eski bilgilerimizi bir tazeleyelim. Zamirler, adıllar bir ismin yerine geçen sözcüklerdir. Bunu bildiğini, bildiğinizi biliyorum zaten ama yine bir sizin için bir tekrar olsun çocuklar. Şimdi konumuza yine dönelim. Kişi zamirleri dedik. Şahıs isimlerini yerine geçen zamirlerdir. Ve bunlar tekil ve çoğul olmak üzere ikiye ayrılırlar. Birinci tekil şahıs ben, ikinci tekil şahıs sen, üçüncü tekil şahıs o. Birinci çoğul şahıs biz, ikinci çoğul şahıs siz, üçüncü çoğul, çoğul şahıs onlar, bana, sana. Şimdi birer örnek verelim. Dün akşam ben seni görmedim. O yarın gelmeyecekmiş. Elmaları bana getirir misiniz? Şurada kırmızı renkli, yeşil renkle, yine kırmızı renkle işaret ettiklerimiz kişi zamirleri.
İkincisi dönüşlülük zamiri. Bir çeşit kişi zamiridir aslında bu da. Kendi sözcüğüdür. Bu işi kendim yapabilirim. Yani kendi kendimizin bir işi yapabildiğimizi anlatmamıza yarayan bir zamir çeşididir. İkincisi de işaret zamiri. İsimlerin yerini işaret yoluyla tutan zamirlerdir. Onlar da bu, şu, o, yine aynı şekilde çoğulları bunlar, şunlar, onlar, öteki, beriki, bura, şura, ora, böyle, şöyle gibi sözcüklerle işaret zamirlerini kullanırız. Örneklerimize bakalım. Bu çok güzel bir elbise. Şunu yerine koy. Öteki daha güzeldi. Burası en sevdiğim yerdir. Böylesini ömrümde görmedim. Yine gördüğünüz üzere çocuklar, kırmızıyla boyalı olan bu sözcükler zamirdir. Yani işaret zamirleridir. O sözcüğü bir insanın yerini tutuyorsa kişi zamiri. İnsan dışında herhangi bir varlığın yerini tutuyorsa işaret zamiridir. Bunu da not olarak almışız. Yani önemli bir bilgi. Bugün olanları o anlattı. Buradaki o kişi zamiridir. Onu sulamayı sakın unutma. O burada işaret zamiridir. Üçüncüsü belgisiz zamirler. İsimlerin yerini belli belirsiz tutan zamirlerdir. Bazı, biri, çoğu, hepsi, kimi, birkaçı, herkes, öteberi, şey falan sözcükler belgisiz zamirleri oluşturmaktadır. Örneklere hemen bakalım. Bazıları derse erken geldi. Yani bir belirsizlik var. Derse gelenler var ama bazıları diyor. Kimlerin geldiğini tam olarak bilmiyoruz. Bunu herkes bilir. Birkaçı sinemaya gitmiş. Öteberi almak için çarşıya çıktım. Pazardan elma, armut falan aldım. Her şey üst üste geldi. Burada da kırmızıyla boyalı bu sözcükler belgisiz zamirleri oluşturuyor. Dikkat ederseniz çocuklar, hepsinde de bir belirsizlik var. Yani yine şu örneğe bakalım, birkaçı sinemaya gitmiş. Sinemaya gidenler var ama kaçı gitmiş bilmiyoruz. Sadece birkaçı.
Dördüncüsü soru zamirleri. İsimlerin yerini soru yoluyla tutan zamirlerdir. Yine alttan bir not düştük. İsim ya da zamirlere cevap olarak verdiğimiz soru kelimeleri zamirdir. Bunu sakın unutmayalım. Örneklere bakalım. Beni kim çağırdı? Ali. Camı hangisi kırdı? O kırdı. Siz nerede oturuyorsunuz? İstanbul. Çocuklara neler aldın? Oyuncak. Gördüğünüz üzere yine bu kırmızıyla boyalı sözcükler soru zamirlerini oluşturmaktadır. Şimdi sıfat ve zamir, bazen bunlar karıştırılıyor. Özellikle işaret sıfatlarında bu karıştırılıyor. Bunu karıştırmamak için sıfat ve zamir arasındaki farkı bir görelim çocuklar. Sıfat, şu kalemi bana ver. Zamir, şunu bana ver. Birkaç bardak kırıldı. Birkaçı kırıldı. Yani sıfat olabilmesi için ne demiştik? Sıfat sözcüğü ondan sonra gelen bir ismi belirtmek veya nitelemek zorundadır. Oysa burada durum farklı. Hangi kız okula gitti? Hangisi okula gitti? Dün bir çocuk seni sordu. Dün biri seni sordu. Bazı insanlar erken uyur, bazıları erken uyur. Öteki silgiyi bana verir misin? Ötekini bana verir misin? Evet çocuklar, zamirler konusunu anlattık. Dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki Türkçe dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.